Arkadaşlar, bugünkü videomuzda terk edilmiş bir köy buldum. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu köyü düzelteceğim. Şuradaki zombi mi? Bir tane arkadaş bu ne ya? Terk edilmiş bir köy buldum. Ve burada bir zombi var. Zombi kardeş içeri geçsene sen şöyle. Ne var? Arkadaşlar şurada yanlış anlamayın ama ben biraz oyun oynadım. TNT ile falan envantere şunları koyayım. Toprak alayım. Toprak şey yapmıştım, üstümü kapatmıştım. TNT çalıştım falan oynadım. Abi TNT ile ben biraz canlı hayatta kalmıştım. Canlı hayatta beni öldürmüşler hayvanları. Bir şeyler öldürmüşler dedim. Golemle falan savaşayım dedim. Öldürünce sinirlendim. Onları patlattım, envanterimde kalmış. Pardon. Arkadaşlar şimdi terk edilmiş köyü eski haline getirmeye çalışacağım. Başlayayım hemen. Ne güzel odunlar varmış ha. Güzel bir odun var, bulayım ben. Arkadaşlar benim odun lazım olur çünkü. Evlerin köşesinde. Ben diyorum niye oduna baktım ve geri çıktım. Anlamamışım. Oo, camlar var. Camları unuttum. Cam ve taş. Taş burada. Şuna malum. Demircinin evini yaparım o taştan. Cam. Yok, o cam değil. Şu camdan beyaz. Başlıyorum. Önce bu evden başlayacağım. Arkadaşlar evi yosun tutmuş be. Aslında yosun tutması normal. Tamam, yosun tutsun. Allah. Köyü iyi misin ya? Köylü demek istedim. Ya ben çok sakar olmuşum ya. Köylünün evine bakar mısınız? Bu köy, bu ne be? Bu köylünün evini düzelteceğim. Köylüyü de düzelteceğim de. Adamlar yemiş ya. Adamın evi şey olmuş. Neyse. Kapısı falan da yok adamın. Adam evi mahvolmuş arkadaşlar, söyleyemedim. Abi şunu koyayım. Kapına bunu koyayım. Tamam, kolay gelsin. Kolay gelsin. İşte zombi var mı? Var. Kapıyı koy. Ha, evi düzeltiyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama adamın kapısı buradaymış. Yanlış yere koymuş. İyi, pencereye bak. Kahverengi. Yanlış anlamayın arkadaşlar. O anlamda demek istemedim. Kahverengi pis duruyor arkadaşlar. O anlamda demek istedim. Bazen kaka olarak anlamış olabilir. Kaka. Söyleyemiyorum ya. Evin çatısı böyle olsun ya, ne olacak?
Saati gündüz yapacağım da. Zombiler dışarı çıkacak. Ölecekler ya. Yatak yok mu? Yatağa yatayım. Ödülüm senin yatağına yatmak. Çekil bakalım. Senin evini düzelttim. Karşıdan senin yatağına yatacağım. Yatağı biraz pis olmuş olabilir ama neyse. Zombi. Hayır. Suyun içine geç. Suyun içine geç geç. Lan geçsene suyun içine. Tamam, sen çıkacak mı kulağın dibine? Adamın evi çok güzel olmuş. Bence güzel oldu. Şu evlerinin üstünü yapayım. Arkadaşlar, kardeşimle beraber çektiğim videoları sevdiniz herhalde. İnşallah sevmişsinizdir. Öyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Arkadaşlar, abone olduğunuzda o videoda soracağım. Abone olduğunuz videoda soracağım. Diyeceğim ki siz kanalıma abone oldunuz. Hangi videomu istiyorsunuz? Hangi video çekmemi istiyorsunuz? Ona göre yapacağım. Burada adamın evi yanmış be. Adamın camına bakın arkadaşlar. Tam konuya arkadaşlar. Değil. Ben ona göre yaparım. Adam da demeniz yeter zaten arkadaşlar. Seçiyorum zaten. Şu an videoyu daha yeni başlattım. Ay ne videosu ya? Bu kanalı daha yeni açtığımdan dolayı, ondan dolayı fazla abone olmayacak. O yüzden sizin dediğinizi yapacağım. Arkadaşlar, buraya kendi şehrim yapacağım. Eğer böyle yapıp kendine bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlarda bir yazın. Eğer ya da köyleri serbest bırakmamı, kendi hallerinde yaşamamı istiyorsanız, kendi hallerinde yaşamasını istiyorsanız kanala 2 yazın. Yorumlar yani kısacası. Bence herkes bir yazacak ama. Çünkü benim şehrim olacak. Siz ne derseniz onu yapacağım. Dayı sen evi mahvetmişsin be. Evi resmen yemişsin. Çattı. Abi o yanlışlıkla bir tane çattık adamı. Adamın kapısı yok be. Lan burası ne olmuş böyle?
Orası öyle kalsın. Şuradan. Burası da kapısı yok değil. Kapı değil. Kapı sandım ya. Adamın evin kapısı kırılmış. Adamın kendisi yok içeride. Arkadaşlar biliyorum dışarıdan sesler geliyor. Allah, o ses neydi öyle? Siz duymadınız ama. Aa, arkadaşlar kardeşim ne oldu? Arkadaşlar gerçek hayatta kardeşim yanıma geldi. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir sorun olmuş. Kardeşlerim arasında bir şey olmuş, anlamadım ama video geri dönmek istedim. Arkadaşlar pardon, biraz böldüm sizi. Devam edeyim. O sese bayılıyorum ya. Köylere oyun oynuyorum. Eskiden ben bu madencinin evini çok sevdim yani. Hala seviyorum. Adam evi yosun tutmuş be. Adam fakir olmuş. Kapısı mapısı yok. Kapısını koydum. Abi dışarıda ne kadar çocuk var ya. Hepsi bağırıyor. Allah her yere yapıldı. Oo, madencinin evinde her zaman olan şeyler. Bir şey var mı acaba alsam mı? Ses nereden geliyor? Ha, bundan geliyormuş. Adamın buraya nasıl oturacak? Şöyle oturacak, şöyle mi yapacağız? Hemen çatıya gidelim. Arkadaşlar bu elinde tuttuğum taş bunun için demiştim ama gerek yokmuş. Arkadaşlar bilmeyen varsa bir saniye arkadaşlar. Yarım blok nerede o yarım blok? Bir saniye arkadaşlar. Buranın içi boş. Bura yatabilirsiniz mesela. Arkadaşlarınızla oynuyorsanız isminizi kapatın. Buraya yatağa koyun yatmak. Çünkü bunun üst katı var arkadaşlar. Üst katlı. Bilmeyen varsa söyledim. Böyle arkadaşlar buraya merdiven koyarsınız. Ya da böyle içeri girsiniz. İçeri girsiniz. İçeriden böyle yukarı gidersiniz. Yukarıdan burayı kırırsınız. Eşyaları kalıyor değil mi? Orayı taşla kapatırsınız. İşi biter. Yukarı çıkarsınız. Burada ev yaparsınız. Bu kadar basit. Şuraya şöyle. Şöyle kapı koyarsınız. Üstünde açıklık kalıyor değil mi? Orayı unuttum. Bir saniye. Şöyle yaparsınız arkadaşlar. Şunu şöyle yaparsınız. Alın size tavandan üst kat. Şöyle. Şöyle yaparsınız. Yatarsınız. Şöyle şöyle kapatırım. Şöyle kapatırsınız. Şuraya yatak koyarsunuz. Mışıl mışıl yatarsınız. Yani.
Aa. Arkadaşlar iki katmanlıymış. Şimdi fark ettim. Arkadaşlar bazı yerleri düzeltmeyi başardım. Bence güzel oldu. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Şöyle yamuk oldu ama neyse. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara burası benim olması, benim krallığım olması için kanala yorumlarda belirtin. Evetse 2, hayırsa 1. Ama yine buraya yapacağım. Şuraya bir yere, şu aslında buraya şöyle bir taşlardan bir yer yapayım. Belli olsun. Bir zümrütten bir ev yapacağım ya da villa yaparım. Fark etmiyor. Bak şurası güzel olmuş ama. Yaparım. Sonra da burası kendi köyüm yaparım. Bunun etrafını böyle kapatırım. İsmini de Dokuva köyü koyarım. Arkadaşlar eskideki Dokuva köyümüz kırıldı. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Kayboldu. Arkadaşlar bu toprağı da bunun için almıştım. Videoyu kapatınca burayı kapatırım ben. Şöyle şimdi kapatmaya başlayayım böyle. Tamam arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.